Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü arkadaşlar ben yarışları internet kafeciliğe, şöyle ki internet kafeciliği arkadaşlar hafta içi yapıyorum. Cuma işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumaya kadar. Bu arada biraz internet kafeye ara verdik, doğrudur. Yarışları arkadaşlar cumartesi günleri, pazar günleri arkadaşlar çiftliğime gidiyorum. Ayrıca çiftliğim ismi de Ravenport. Bakın çiftliğim gözüküyor orada. Bakın çiftlik. Daha çiftliği yapmadık ama olacak. Kendimiz inşa edeceğiz arkadaşlar çiftliği kendimiz. Arkadaşlar adımımızı attık topraklara. Tamam birader, sal beni. Bakın arkadaşlar 26. bu tarlalar alabilirsin diyor değil mi bana? Şimdi şahsen bak. Ben böyle büyük küçük tarladan almak istemiyorum. Bunlara boşa para vermek istemiyorum. Arkadaşlar bunlar boşa para bence. Bunlara vermeye gerek yok. Şunu P diyelim. İlk başta kendimize bir traktör al. Çünkü bize lazım olacak traktör. Arkadaşlar bir tane bunu alacağım. Satın al diyorum. 60.000 euroya bir traktörümüzü aldık. Tamam mı? Şimdi nasıl tarlaya gideceğiz? Topraklar nasıl yapıyorduk? Arkadaşlar kendimize tarla alacağız. Çok güzel bir tarla almayı düşünüyorum. Ama nereye alsam onu düşünüyorum. X buraya alsam 847.000 euro. Bana kaç kalacak? 400.000 euro falan kalacak. 400.000 euro ile pek bir şey alamayabiliriz. Bir dakika şöyle bakarsam burası bu kaç para? 1.200.000 euro. Burayı alırım da burası bana küçük geldi arkadaşlar. Burası biraz avantajsız geldi. 811.000 euro. 810.000 euro. Arkadaşlar ben şuraya almayı düşünüyorum ya da buraya mı alsam? Buraya alayım arkadaşlar. Satın al diyorum. 6 numara tarla artık bizimdir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tarlamızı aldık. Şimdi traktörüm nerede? Ben de bilmiyorum. Hadi 6 numara tarlaya gidelim. Arkadaşlar traktörde bakın bu. Fiyat. Bir tane arkadaşlar fiyat aldım. İş yapar bence. Şimdi motorumuzu götürelim arkadaşlar oraya. Traktörümüzü. Ama dur. Neyi unuttun? Bak. Arkadaşlar önemli olan şeyi unutuyoruz. Hep. Bir dakika. Kendimize kasa lazım. Römork lazım. 14.000 litre. 21.000 litre. 10.000 litre. Bir tekerlek önemli. Tekerleği boş mu? 20.000 euromuş. Kaç para bu? Kasamızı alalım arkadaşlar. Kasa çünkü lazım olacak bize. Geri gel kasayı al. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Sakladım ben şimdi.
Şöyle arkadaşlar kasamızı alalım. Yani inşallah bunu çeker arkadaşlar. 20 ton çeker çünkü bizde de var bundan 480 var. O çekiyorsa bunu çekmesi lazım yani. Şimdi şuradan gideceğiz arkadaşlar yolumuza. Şimdi şöyle bir şey var. Kendimize ne alacağız? Ev alacağız. Kaç param kaldı? 729 bin euro kaldı. Para bitti arkadaşlar. Para niye bitti ya? Para suyunu çekti arkadaşlar. Geçmiş olsun. İşçiye para vereceğiz. En az 3000 euroya kadar işçiye para vermem lazım. 3000 euroya kadar bırakacağız arkadaşlar. Motor yedim motor. John Deere'de John Deere. Hadi gidelim. Bakın çiftçilik traktör levhası. Ben bunu arkadaşlar birazdan hızlarım büyük ihtimalle. Bakın sinyal arkadaşlar, görüyor musunuz? Sinyal. Herkesin şey değil arkadaşlar sinyal. Çoğu insan sinyal vermez mesela. Ben veririm. Tarla biraz uzakmış. Arkadaşlar bakın bu toprakları yakında alacağız. Dediğim gibi çiftçilik olacak. Pazar günü çiftçilik arkadaşlar. Ayrıca hafta içi yarışlarımız devam edilir. Gideceğiz yarışlara yani yarış para kazanmaları yoksa para kalmadı. Bakın 1 milyon 250 bin euromuz paramız vardı. Artık para 729 bin euro oldu. Para suyunu çekiyor arkadaşlar. Ekonomik enflasyon var. Neyse. Yarışlara gideceğiz. Sonra ismi neydi? İnternet kafemize devam ediyoruz. Buradan da para geliyor. Ben şu anda bir elemana devrettim. Yani satmadım da. Adam bakıyor yine ama ben gideceğim onu adamdan geri alacağım buraya. Benim elemanlar var çalışanlar. Onlara devredeceğiz arkadaşlar. Alacağız onlardan. Tarlanın sahibiyle gözüküyor mu burası? <coughs> Ayçiçeği mi akşam bu? Tamam işte tarlaya geldik. Tarlamız bu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çık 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 çık. Tarla bu. Sürülmesi gerekiyor diyor. Bölenle. Niye sürülüyor? Büyüyor diyor. Tam büyüsün o sıkıntı değil de. Şimdi arkadaşlar bize bir pişecek alet lazım. Pişecek alet. Şöyle var. Ayçiçeği pişiyor mu? Pişiyor. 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 Pişiyor mu? Pişiyor. 105 bin euro. Ne fark var? 102 bin euro. Bunu alırız arkadaşlar.
Tamam, direkt bunu alalım. Mısır kit. Mısır değil lan, ayçiçeğiydi bu. Ayçiçeği kesen hangisi? Ayçiçeği kesen. Bana ayçiçeği kesen lazım. Bu mu ayçiçeği kesiyor sadece? Başka kesen yok mu ayçiçeği? Yok, sen kesen var. Bir de bu var. Bunu kaldırmaz bir makine. Ha, satın al. Bir dakika, yanlış şey alıyorum, bir dakika. Hop. Satın al. Tamam. Aldım. Bir de bu var arkadaşlar. Bunu da alalım. Tamam, bunları aldık. Bunlar bizim ana malzememiz. Arkadaşlar olmazsa olmaz. Nereye depolayacaksın diye soranlar için de bayağı para gitti. Şimdi depoyu nereye koyacağız? Bir dakika. Depoyu nereye koyacağız? Aa, şuraya koyacağım. Tam buraya. Buradaki arazi şekli değiştirilemez. Niye? Arazi şekli değiştirmeli. Arazi şekli ne var anasını? Koydum arkadaşlar. Koydum da burası dağ oldu ya. Arkadaşlar düzenleyeceğim ben. Bu peyzaj işini arkadaşlar daha sonra halledeyim. Şimdilik ben buraya fazla bir şey yerleştirmeyeyim. Tarlamızı gördünüz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar artık. Zamanı geldi. Zamanı geldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.